Bugün sizlerle kitapların büyülü dünyasına adım atmak için buradayım. Çünkü kitaplar sadece kelimelerden ibaret değildir. Her biri bizi bambaşka hayatlara, bambaşka hayallere götüren birer yolculuktur. Ben de yıllarca kitapların dünyasında bir yolcu oldum. Küçüklüğümden beri okuduğum her kitap hayal gücümü biraz daha besledi. Bana yeni kapılar açtı derken bir gün ben de anlatmak istediğim hikayeler olduğunu fark ettim. İşte bu farkındalık beni yazmaya yönlendirdi. İlk kitabım Gardırop, denemelerden oluşan bir eserdi ve yetişkinlere hitap ediyordu. Bu kitap yazma yolculuğumda önemli bir adımdı. Okuyucularımın ilgisi özellikle öykülerime daha fazla yöneldi. Bu da bana yazma sürecimde çocuklara yönelik eserler yaratma isteği verdi. Bugüne kadar üç kitabım çıktı. Gardırop yetişkinlere yönelirken diğer kitaplarım çocuklara hitap ediyor. Kitaplarım çocukların hayal gücünü beslemek ve onlara okuma sevgisini aşılamak amacıyla yazıldı. Kütüphaneler Haftası kitapların ne kadar değerli olduğunu hatırlamak için güzel bir fırsat. Kitaplar çocuklarımıza bırakabileceğimiz en değerli miraslardan biri.